Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Miray. Bugün sizlerle birlikte Bugün sizlerle birlikte burada bir toplar var. Ben de hiç bilmiyorum. Hangisini açsam da bilmiyorum. Renklerini de bilmiyorum. Şöyle. Hangisini açsam? Arkadaşlar saydığımda sekiz tane vardı. Hemen ilk önce bununla başlayalım. Şöyle eldivenle biraz zor yapıyorum. Ama bir çıktı. Yumurtalar. Ay, acaba ne çıktı? Vay, boncuklar. Allah. Bunlar birazcık oynak ya. Ben şunları şuraya koyayım. Aa, aklıma da çok iyi bir şey geldi. Bundan bilezik ya da kolye de yapabilirim. Hemen bunları da kutunun içine koyayım. Şimdi bir, e, bir tanesi kaybolur, diğerleri de kaybolur diye korkuyorum. Koydum, yaptım. Şimdi yaptığım yumurtaları da buraya koyacağım. Diğerine geçelim. Diğerini şunu almak istedim. Ay olmadı. Heh, bakayım. Mor çıktı. Ay mor değil ya, bu kapalı. Mora benziyor ya bu. Pardon, yakından baktığım anda lacivertti. Ne çıktı? Ne çıktı? Wow! Bir tane böyle bir şey çıktı. Oynamamı nereye koysam? Buraya koyayım. Aa, bir tane de sticker çıktı burada. Ee, Sünger Bob karataydı ya bu. Aa, bu paketi, paketini koymuşlar. Emoji. Bunun alakası var, çöpe atıyorum. Bir tane de balon çıktı arkadaşlar. Böyle pembe bir balon. Pembeleri de severim. He. Şöyle. Arkadaşlar böyle şeyler çıktı. Su balonu, sticker, bir de şuradaki dizinin adını unuttum ya. Küçükken her zaman izlerdim. Şöyle bir şeyler çıktı. Bunları hemen kenara alalım. Diğerini açalım. Diğerlerde de şunu açmak istiyorum.
Şimdi açıyorum. İçinden lacivert çıktı bakayım. Evet, lacivert. Bu birazcık açık. Hemen açıyorum. Ya yine dizinin aynısı çıktı. Ama yine aynısı çıktı. Ben buna çok sinirliyim ya. Yine su balonu. Ay sinirlerim bozuldu var ya ya. Ay açamıyorum. Heh. Şimdi açık yeşili açıyoruz. Bunda birazcık çok bir şey varmış. Aa, mini cetvel! Mini cetvel! Çok güzel. Yine burada sticker'ımız var. Sticker diyemiyorum. Yine turuncu balonumuz. Arkadaşlar ben böyle düzenledim. Burada stickerlarım var. Burada oyuncaklarım var. Burada su balonlarım var. Burada da yumurtalarım var. Dört tane kalmış arkadaşlar. Hemen hepsini de hızlı hızlı açalım. Aç. Yine açık. Arkadaşlar birazcık hastayım ve sesim kısıldığı için birazcık yüksek sesle konuşamıyorum. Hemen diğerlerini aç. Yeşil balon. Vay, yine aynısı çıktı ama farklı bir renk çıktı. Burada da paketinin resmi. Wow, kral. Hemen çöpe koyuyorum yani. Üç tane kaldı. Ay. Hemen üç tane, üç tane, üç tane, üç tane, üç tane, üç tane. Paketi. Ay yine aynısı çıktı bak, bunlarla aynı. Ay. Şimdi Allah'ım yine cetvel çıktı. Çok güzel. Bu arada açık yeşil bir cetvel. Bu da da olmazsa olmazımız sticker'ımız. Ay yüzük çıktı. Yüzük. Hemen şunu da şöyle balon, kırmızı balon. İki tane kaldı arkadaşlar. Hemen diğerlerini de hızlı hızlı açıyorum. Çünkü birazcık acele var. Ay.
Bunun burada ne alakası var? Koyuyorum. Neyse onu da koyayım. Açacak. Ne alaka? Ay şimdi en sonuncusuna geldik. Ay. Acaba bunda da cetvel çıkarsa yuh diyorum yani ya. Bismillah. Oha, dileğim kabul oldu. Yine cetvel. Yine sticker. Ve Mario'mun neydi ya? Mini'nin şeyi. Ee, böyle. Şöyle yüz, yüzü parmağıma takayım. Eldiven girdiğim için girmiyor ya. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Böyle eşyalarım çıktı. Görüşürüz.